Merhabalar, ben Mühendis Portalı'ndan Emrecan. Bu videoda iş ve staj başvurusunda kullanabileceğiniz 3 yöntemden artı olarak bu süreci nasıl hızlandıracağınızdan bahsedeceğim. Bu kısmı çok uzatmadan videoya geçelim. Çok gereksiz bir söylem oldu burası. <laughs> Yani <laughs> zaten uzun değildi.
Zaten uzun değildi.
İlk seçeneğimiz aracı sitelerden başvuru yöntemini kullanmak. Bu çoğu kişi tarafından biliniyor aslında. Hem staj başvurusu yapacaklar tarafından hem de iş başvurusu yapacaklar tarafından bilinen bir yöntem. Bu siteler hangileri derseniz Kariyer.net var bildiğim aklıma gelen. Indeed.net var. Yenibiriş.com var. Bir de eleman.net. Toplamda benim bildiğim popüler olan 4 tane site var. Bu siteleri kullanarak şehrinize yapacağınız departmana kadar filtreleme yapıp istediğiniz iş ilanlarına veya staj ilanlarına ulaşabiliyorsunuz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise firmaların sitelerinden birebir başvuru yapmak. Bu yöntem birinci yönteme oranla biraz daha olumlu sonuçlar verebiliyor. Çünkü bu aracı dediğimiz sitelerde başvurular genelde 1000, 1500 hatta 10.000'lere kadar çıkabiliyor. Bu şekilde olunca giden CV'ler neredeyse okunmuyor bile. Sadece %1, 2 veya %10'luk en fazla diyelim dilimi okunuyor. Bunun haricindeki kısım direkt es geçiliyor. O yüzden şansınız bir hayli azalıyor. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Firmaların kendi sitelerine girip bazı global ve Türk firmaları fark etmiyor. Bazı firmalarda kariyer diye ayrı bir kategori oluyor. Bu kategoriye girip staja alım zamanları veya işçi ihtiyacı bulunduğunda buralardan haber yayınlıyorlar. Buradan rahat bir şekilde başvuru yapabiliyorsunuz ve aracı sitelere oranla çok daha az başvuru oluyor. Bu sayede ne oluyor? Ön plana çıkma ihtimaliniz ve kendinizi gösterme, sizi tanımalarına imkan oluyor. Bu da dolaylı yoldan sizin işe girmenizi veya staja başlamanızı sağlıyor. Üçüncü yöntem ise LinkedIn. LinkedIn mühendisler için oldukça önemli bir platform. Bunu eminim ki biliyorsunuzdur. Hani belirtmeme gerek bile yok. LinkedIn sizin bir nevi eğitim süreci ve iş sürecindeki sizin profilinizi yansıtıyor aslında. Siz orada yaptığınız işleri yayınlıyorsunuz. Nerede, ne zaman çalıştığınızı, hangi departmanda çalıştığınızı yayınlıyorsunuz. Ne bileyim, yeterlilik seviyelerinizi, sertifikalarınızı, her şeye açık bir platform. Paylaşmak için mümkün bunlar. Onun haricinde kimleri beğeniyorsunuz, kimleri takip ediyorsunuz, ne tarz paylaşımlar yapıyorsunuz. Belli başlı firmalar LinkedIn profilinizi stalkluyor bu anlamda. Staj veya iş başvurusu yaptığınızda. Buradan aslında sizin şahsi profiliniz meydana çıkıyor. Bu yüzden LinkedIn'i takip edip LinkedIn'den insan kaynaklarının paylaşımları üzerinden iş ilanı veya staj başvurularına ulaşabilirsiniz. Bu oldukça etkili bir yöntem. Ben de staj başvurusu yaptım. LinkedIn'i kullandım ve %20, %30 oranında bir geri dönüş oranını sağladım, yakaladım. Ki iş başvurularında bu oran bence gayet başarılı kabul edilebilecek bir oran. Süreci hızlandırma da şu şekilde oluyor.
LinkedIn'den örnek veriyorum. Siz A firmasında çalışmak istiyorsunuz. A firmasının sayfasına girip çalışanları gör sekmesi bulunur yukarıda. Çalışanları gör sekmesine tıklıyorsunuz ve orada size insan kaynaklarını, genel müdürleri, kısacası çalışan herkesi gösteriyor. Oradan genelde bizim işimizi gören insan kaynakları veya bazen mühendisler. Onlara bağlantı gönderiyorsunuz, davet isteği atıyorsunuz. Daha sonra kabul ettiğinde birebir iletişime geçiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şuradan şuradan başvuru yaptım. Fakat süreci hızlandırmak ve firmada çalışmayı istediğim için sizle birebir de konuşmak istedim diye bir detay belirtiyorsunuz. Eğer isterseniz CV gönderebilirim gibisinden detaylar ekleyebilirsiniz. Genelde buna olumlu dönüş oluyor. Ya başvuru yaptığınız yerdeki isminizi istiyorlar. Ya mailden CV'nizi gönderin inceleyelim diyorlar. Bazen de hiçbir şekilde geri dönüş almıyor. Görüldü yiyorsunuz. Bağlantıdan reddediliyorsunuz. Hani sizi bağlantı eklese bile bağlantıdan çıkarıyor gibi durumlar olabiliyor. Ama asla moral bozmadan sıkı bir şekilde devam ettiğinizde kesinlikle bir yer buluyorsunuz. Tabii sizin yetkinliğiniz de iyiyse. Bu da önemli bir detay. İş başvurusundaki yöntemler bu şekilde. Hızlandırma bu şekilde. Ben şahsen kendim bu yöntemleri kullanıyorum ve oldukça iyi geri dönüşler aldım. Bu video bu kadar. Sıradaki videomuz CV hazırlamaya yönelik bir video olacak. CV nasıl hazırlanır? Daha doğru bir CV nasıl olmalı? Bunlara değineceğim. Diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.